Herkese selamlar, Sosyal Bilgiler Dersliği kanalına hoş geldiniz. Eyvah yazılılar geldi dediğinizi duyar gibiyim. O yüzden hemen imdadınıza yetiştim ve bugün 5. sınıf öğrencilerimizle birlikte Milli Eğitim Bakanlığımızın geçtiğimiz günlerde yayınladığı örnek yazılı senaryolarına tıpatıp benzeyen, birebir neredeyse aynı olan, hatta bakınca bile ayırt edilemeyen yazılı senaryolarını sizlere uygun bir şekilde hazırladım ve bugün o soruları çözeceğiz. Bildiğiniz gibi Milli Eğitim Bakanlığı'nın sorularını çözmemiz telif hakları gereği sıkıntı doğurabiliyor. O yüzden ben de o yazılı senaryolarını sizler için inceledim ve yazılı senaryolarına tam anlamıyla uygun birebir ufak değişikliklerle yazılı kağıtlarını hazırladım ve çözümlerine başlayacağız. Bildiğiniz gibi öğretmenlerimiz zaten bu kaynakları baz alarak sorular hazırlıyorlar. O yüzden dikkatli bir şekilde sonuna kadar takip etmenizi tavsiye ediyorum. Bana destek olmak için videolarımı beğenip paylaşabilir, abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolar geldikçe anında haberdar olmak için. Ben kalemi aldım, hazırım. Sen de hazırsan hadi gel o zaman şu soruların canına okuyalım. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın 1. ve 2. senaryolarına uygun bir şekilde hazırlanmıştır. İlk sorumuz heyelan nedir? Açıklayınız ve oluşum nedenlerini yazınız diyordu. Orada da Milli Eğitim'in sorusunda da çığ sormuştu. Ben de heyelanı sordum. Öğretmenleriniz doğal afet sorabilir. Lütfen dikkat edin. Heyelan neydi arkadaşlar? Eğimli yamaçlardan aşağı toprağın kaymasıydı değil mi? Eğimli yamaçlardan toprak kaymasıydı. Eğimli yamaçlardan aşağı toprağın kaymasıydı. Hemen yazıyorum bunu. Toprağın kayması. Çok güzel. Peki bize sadece bunu sormadı. Toprağın kayması heyelan mıdır diye sormadı ama nedenlerini de yazınız dedi. Oluşum nedenlerini. Şurada öncelikle dağlık bir arazi olacak. Dağlık arazi. Dağlık arazide aşırı yağışlar sonucunda, bakın yağış sonucu ne oluyor biliyor musunuz? Bu ikisi birleşiyor. Toprak suya doyuyor. Toprak suya doyuyor. Toprak suya doyuyor. Sonrasında da zaten toprak aşağı doğru kütle halinde iniyor. İşte biz buna heyelan diyoruz. Siz bunu daha böyle kitabi bir hale getirebilirsiniz. Mesela dağlık arazide aşırı yağış sonucu toprağın doygunlaşması ve aşağı doğru kayması diyebilirsiniz. Heyelan nedir? Oluşum nedenleri nelerdir? Bunu yazdık ve bu sorumuzu tamamladık. Tam puanımızı aldık demektir. İkinci soruya geliyorum. İkinci soruda buna göre Ahmet'in sanal ortamda sorun yaşamasının nedenini ve bu soruna karşı alınabilecek önlemleri aşağıda boş bırakılan yere yazınız demiş. Şimdi bakalım Ahmet'in sorunu neymiş? Ahmet sosyal medya hesaplarından birinin şifresini doğum tarihi olacak şekilde belirlemiş ve hesabı ele geçiren dolandırıcılar sosyal medya üzerinden Ahmet'in tüm tanıdıklarına mesaj göndererek onları dolandırmaya çalışmışlardır.
Ahmet ne yaptın Ahmet? Ahmet biz seninle beraber şunu öğrenmedik mi? Şifrenizi sağlam ve güçlü bir şey yapmalısınız. Doğum tarihidir işte bunun dışında basit şeylerdir. 1, 2, 3, 4 gibi şifrelere koymamalısınız. Ahmet bu hatayı yapmış. Ah be. Şimdi zaten soruda bana ne soruyor? Ahmet'in sanal ortamda sorun yaşamasının nedeni demiş. Nedeni Ahmet'in güçlü bir şifre oluşturmaması. Güçlü bir şifre oluşturmaması Ahmet'in maalesef sorunu olmuş arkadaşlar. Peki bu soruna karşı alınabilecek önlem nedir? Tabii ki de öncelikle Ahmet güçlü bir şifre oluşturmalı. Güçlü bir şifre oluşturmalı. Bunu yazabiliriz. Bunun dışında Ahmet şifrelerini kimse ile paylaşmamalı. Şifrelerini kimseyle paylaşmamalı. Bunu da yazabiliriz. Tamam. Paylaşmamalı. Hatta kendi bilgisayarı olmayan bilgisayarlarda şifre kaydetme işlemi yapmamalı. İşte Ahmet'in alabileceği önlemler bunlar olabilir. Yani en fazla yapabileceği şey Ahmet'in bu saatten sonra zaten kaptırmış şifresini güvenlik koduyla şifre değiştirmeye çalışması, ama değiştirebilir mi bilmiyorum, ama alabileceği önlemler bunlardır sevgili gençler. İkinci sorumuzu da hallettiğimize göre üçüncü soruya gelebiliriz. Üçüncü soruda bizlere iki tane bilim insanı verilmiş. Şimdi bilim insanlarının özellikleri ve burada yaptıkları çalışmalar verilmiş. Önce sorumuzu bir okuyalım. Verilen bilgilerden hareketle bu iki bilim insanının ortak özelliklerinden üçünü yazınız demiş. Şimdi bakalım iki tane bilim insanı. Birisi Gazi Yaşargil, birisi de Leonardo da Vinci. Bakalım Gazi Yaşargil, tıp alanında çalışmalar yaptım. Her konuyu araştırmayı, soru sormayı, sebep sonuç ilişkilerini irdelemeyi çok severim. Disiplinli çalışarak önemli başarılara imza attım demiş Gazi Yaşargil, çok sevgili bilim insanımız. Leonardo da Vinci ne demiş? Resim, mimari, mühendislik ve tıp gibi farklı alanlarda çalıştım. Sezgileri güçlü, hayal gücü yüksek, meraklı bir yapıya sahibim. Doğada var olan düzeni fark ettim. Su dalgalarından ağaç ve hayvan, insan gövdelerine kadar pek çok unsuru gözlemledim demiş. Şimdi bana soruda ne sormuştu? Zaten bilim insanının ortak özelliklerinden 3 tanesini yazınız demişti. Ben şimdi hemen Gazi Yaşargil bölümüne bir daha çıktım. Bak, Gazi Yaşargil araştırmayı seviyordur. O zaman 3 özellik dediğine göre ben bir bilim insanı nedir? Hemen yazıyorum. Araştırmacıdır bilim insanı. İkinci özelliğine geliyorum. Baktım burada bak ne diyor? Soru sormayı severim. Sezgileri güçlü, hayal gücü yüksek, meraklı. Bence meraklı yazabilirsin bak bu soruda. Meraklı, çünkü bilim insanı her zaman nedir? Meraklıdır arkadaşlar. Üçüncüye gelelim. Üçüncüde de şunu yazabiliriz. Disiplinli çalışır. Bakın çalışır. Yani çalışkandır. Çalışkandır. Bunu yazabilirsiniz. Bunun dışında farklı bilim insanlarının ortak özelliklerini de yazabilirsiniz. Mesela gözlem yeteneği vardır. Bakın burada yazıyor.
Zaten sorgulayıcıdır, bunu diyebilirsiniz. Çalışkandır dedik. Sabırlıdır, bunu yazabilirsiniz. Bunları yazarsanız en az 3 tane yazarsanız zaten bu sorudan doğru cevap alırsınız. Peki bu soruyu da hallettiğimize göre gelelim yazılımızın 4. sorusuna. Soruda diyor ki bana şunu sormuş. Ali ailesiyle birlikte Kayseri'nin bir köyünde yaşıyor. Geçimlerini tarımdan sağlıyorlar. Şeker pancarı yetiştiriyorlar. Ali'nin babası şeker pancarı ekme ve hasat etme işiyle uğraşıyor. Ali'nin amcası kaliteli şeker pancarı yetiştirilmesi ve zararlı böceklerden korunması için gerekli ilaçlama çalışmalarının yapılması konularında kardeşine yardım ediyor. Şeker pancarı hasatından sonra ise Ali'nin dayısı şeker pancarını satıyor. Şimdi bakalım bana iki tane soru sormuş bu soruya bağlantılı olarak. Ali'nin ailesinin tarımla uğraşma nedenlerini yaşadıkları yerin coğrafi özelliklerini dikkate alarak yazınız. Şimdi Ali nerede yaşıyormuş? Kayseri'de. Bir köyde yaşıyormuş. O zaman o yerin yapısı tarıma uygun mudur? Evet. O zaman şöyle diyelim. Aslında yaşadıkları yer ekonomik faaliyeti etkilemiş. Ekonomik faaliyeti etkilemiş. Mesela Ali'nin yaşadığı yerin coğrafi özelliklerini düşünürsek Kayseri hangi iklimdeydi? Karasal iklimde. Karasal iklim olduğundan dolayı da Ali'nin ailesi ne yetiştirmiş arkadaşlar? Şeker pancarı. Demek ki karasal iklim bölgesinde şeker pancarı yetiştirilebiliyor. Ali'ye baktığımızda bunu rahatlıkla yapabilmiş. Peki bakın burası ilk bölüm. Geldim ikinci bölüme. Tarıma bağlı olarak Ali'nin babası, amcası ve dayısı hangi mesleklerle uğraşıyor olabilir? Burada bir akıl yürütme yapacağız. Hemen başlayalım. Ali'nin babası şeker pancarı ekme ve hasat etme işiyle uğraşıyorsa bu adamın mesleği tabii ki de meslek sorduğu için tabii ki de çiftçilik olacaktır. Çiftçiliktir. Bunu buraya yazabiliriz. Peki devam ediyorum. Ali'nin amcasını sormuş. Kaliteli şeker pancarı yetiştirilmesi ve zararlı böceklerden korunması için gerekli ilaçlama çalışmalarının yapılması konularında yardım ediyorsa Ali'nin amcası ziraat mühendisi olabilir arkadaşlar. Bakın ziraat mühendisi olabilir. Bu işleri ziraat mühendisi yapar. O yüzden bunu da buraya yazdım. Ali'nin dayısına geliyorum. Ali'nin dayısı ne yapıyormuş? Şeker pancarı hasadından sonra Ali'nin dayısı şeker pancarını satıyormuş. Demek ki Ali'nin dayısı da bu işlerle ilgilenen bir tüccar olabilir arkadaşlar. Ticaret yapan kişi ya da şöyle diyebilirsiniz. Bu işleri yapan bir esnaf diyebilirsiniz. Ya da başka bir kavram daha söyleyeyim. Onu da öğrenmiş olun. Zahireci. Zahireci ziraatla ilgili alım satım yapan kişiye denilen bir meslektir diyebiliriz. İşte bunları da bu soruda yazdığımızda soru tamam demektir.
Geldim 5. soruma. 5. soruda bana demiş ki buna göre turizme bağlı olarak Antalya'da gelişmesi beklenen mesleklerden 3'ünü yazınız demiş. Mesleklerden turizme bağlı. Bakalım, Akdeniz kıyı şeridinde yer alan Antalya doğal ve tarihi güzellikleri turistler için bir cazibe merkezidir. Uzun ve sıcak geçen yaz mevsimi nedeniyle deniz turizmine çok uygun bir yerdir. Bu nedenle insanlar turizm sektöründe çalışmak için Antalya'ya gelmektedir. Peki o zaman 3 tane turizmle alakalı meslek yazacaksak. 1. Buraya resepsiyonist yazabilir miyim? Resepsiyonist. Bu ne demek? Otellerde hani girişlerimizde kayıt alan kişi var ya, resepsiyonisttir. Güzel. Peki bunun dışında tercüman yazabilir miyiz? Yani oradaki turistlere tercümanlık, dil çevirmenliği yapan kişi yazabilir miyiz? Evet. Bunun dışında otellerde turistleri eğlendiren animatörlük bir meslek olabilir mi? Evet. Turizmle alakalı dediği için otel işletmeciliği olabilir mi? Bak ben 3 demişim ama ben 5'e kadar gideceğim. Otel işletmeciliği olabilir mi? Evet. Turizmde mutfakta çalışacak aşçıya ihtiyaç var mıdır? Evet. Demek ki bunları ben buraya yazarsam benim için soru tamam demektir. Evet, hemen gelelim 6. sorumuza. Bakalım 6. soruda ne diyor? Metne göre Zeynep'in yaşadığı şehirde hangi ekonomik faaliyetlerin gelişmesi beklenir? Zeynep doğal ve tarihi zenginlikleri bulunan bir yerde yaşıyormuş. Verimli topraklara ve elverişli iklime sahip, sulama imkanları olan büyük bir ova üzerine kurulmuş ve ulaşım imkanları gelişmiş bir kentte yaşamaktadır. İsterseniz Zeynep'in yaşadığı şehrin özelliklerini bir çizelim. Bak, doğal ve tarihi zenginlikleri var. Bu birinci özellik. Buradan hemen çıkarttınız değil mi ekonomik faaliyetleri? Sizi gidi sizi, iyi dinliyorsunuz ha dersleri. Verimli toprak ve elverişli iklime sahip ve sulamayı da buraya alabiliriz. Buradan da bir taneyi çıkartmışsınızdır. Bir de ulaşım olanakları iyi. Peki hangi ekonomik faaliyetler dediği için ekonomik faaliyet deyince meslek yazmıyorsunuz. Dikkat edin. Burada ekonomik faaliyetleri tarım, hayvancılık, ticaret, turizm, ulaşım gibi öğrenmiştik. Şimdi şu birinci bölümden ben buna 1 deyim. Birinci bölümden turizm diyebilir miyim kesinlikle? Evet. Tamam, bunu hallettim. İkinci bölüm verimli topraklara elverişli iklime sahip sulama imkanı var. Buradan da tarım diyebilir miyim? Tamam, bunu da hallettim. Üçüncü bölüme geliyorum. Büyük bir ova üzerine kurulmuş, ulaşım olanakları da fazlaymış. Buradan da tabii ki de ulaşım derim ve altıncı soruyu da tamamlamış olurum. Peki hemen bunu da geçtik 7. sorumuza. 7. soruda bize demiş ki buna göre Ayşe yaptığı araştırma ödevinde bilimsel etiğe uygun davranmış mıdır? Nedenini açıklayınız. Şimdi burada önce bilimsel etik ne demek bunu bilmeniz lazım. Bilimsel etik yararlandığı kaynakları kaynakçasına yazan ve araştırmalarından sonra dipnot kaynakça belirten çalışmadır.
Eğer bunu yaparsanız emeğe saygı göstermiş olursunuz. Yapmazsanız bilimsel etik olmaz. İntihal olur, bilgi hırsızlığı olur. Peki bakalım Ayşe bilim insanlarının insanlığa yaptığı katkılarıyla ilgili bir araştırma ödevi hazırlamak için kütüphaneye gitti. Yararlandığı kaynaklardan aldığı bilgileri düzenleyerek bir metin oluşturdu. Araştırma ödevine yararlandığı kaynakların yazarını, kaynakların adını, yayın evini, basıldığı yer ve basım tarihini belirterek yaptığı araştırmayı tamamladı. Oo, aferin Ayşe'ye ya. Ayşe bak bunları da belirterek dedi. Yani Ayşe burada kaynakça belirtmiş. Peki bilimsel etiğe uygun davranmış mıdır? Nedenini açıklayınız diyor. Bilimsel etiğe uygun davranmıştır. Şöyle yazayım. Etiğe uygun davranmıştır. Uygun davranmıştır. Sadece bunu yazmanız yetmez. Peki sorunun devamında ne var? Nedenini açıklayınız diyor. Çünkü yararlandığı kaynakları kaynakçada belirtmiş. Çünkü kaynakça belirtmiştir. Kaynakça belirttiyse eğer, o yüzden bilimsel etik var demektir. Aferin Ayşe diyorum. 7. soruyu da tamamladım. Hemen geldim 8. ve yazılımın son sorusuna. Buna göre Şahin'in yaşadığı yerde hangi doğa kaynaklı afetin görüldüğünü ve bu afetin zararlarından korunmak için alınabilecek önlemlerden birini yazınız. Şahin, Hakkari'nin bir dağ köyünde yaşamaktadır. Şahin'in yaşadığı köyde hava olaylarında etkisiyle, hemen şurada herhalde benim doğal afetim geliyor. Dağların yamaçlarındaki kar birikintileri aşağı doğru kayarak pek çok evin zarar görmesine neden olmuştur. Hemen yakaladınız değil mi? Cevabı alalım. Çığ. Evet. Şimdi birinci bölümü tamamladık. Doğal afeti yazdık. Doğa kaynaklı afetimiz çığ. Peki önlemlerinden de birini yazınız diyor. Önlem olarak ne yapabiliriz biliyor musunuz? Dağ yamaçlarına ev kurmayız. Hemen yazalım. Dağ yamaçlarına ev kurmayız. Ev kurmayız. Ya da ev oraya yerleşim yapmayız. Peki şunu yapabilir miyiz? Yapacağımız şey çığı önlemek için ağaçlandırma çalışması yapmak olabilir mi? Çünkü ağaçlar orada aslında çığın düşmesini engelleyen bir defans gibi orada duracak. Doğru mu? Bunu da yazabilirsiniz. Aklınıza bunları getirirseniz bunları yazmanız sizin için yeterli olacaktır deyip 8. soruyu da tamamladıktan sonra bizim Milli Eğitim Bakanlığı'nın örnek senaryosuna uygun hazırladığımız yazılı çalışması tamamlanmış oluyor. Hiç merak etmeyin, biz çok kısa zaman içerisinde 3-4 tane daha yazılı çalışmasıyla sizi bu noktada sınavlarınıza hazırlayacağız diyelim ve büyük ekranımıza geçiş yapıp kapanışımızı yapalım. Sevgili arkadaşlar, eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yazılarınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.